Herkese selamlar. Ben Ali İkiz. Arkadaşlar, bu film Covid-19 salgınını dünya çapında tersine çevirmek için kritik olan daha iyi eğitim ve farkındalık ihtiyacını karşılamaya yardımcı olmak amacıyla hazırlanmıştır. Bu film görünmez koronavirüsü görünür kılıyor ve insanların bulaşmayı basit ve görsel bir şekilde kavramasına yardımcı oluyor. Covid-19 salgınının ortasında üç korkulu aile küçük bir umut eylemiyle birleşir olduğunu doğruluyor. Yani nasıl başladı? Nasıl devam etti? Nasıl devam edecek? Ne gibi sonuçlar doğurdu ve ne gibi sonuçlar doğuracak? Ve ne gibi sonuçlar doğurmaya devam edecek? Daha doğrusu hepinizin merak ettiği nasıl bitecek? Ne zaman bitecek? Ne şekilde bitecek? Çin'de bir et pazarında ya da bir kasabada bir kişinin ağzından girip damarlarında gezinmeye başlayan bir virüs bütün dünyayı sarıp binlerce can aldı ve can almaya devam ediyor. Ve bu şekilde giderse can almaya devam edecektir. Bizlerin yapması gereken sadece şu. Bilmemiz gereken tek kural şu. Bir virüs bir kasabada sadece bir kişinin damarlarından başlayıp bir dünyayı sarıveriyorsa sizlerin evinizi, sizlerin vücudunuzu, sizlerin ailesine mi sarı vermeyecek? Yapmamız gereken temizlik, hijyen ve sosyal mesafe. Emin olun birlikte başaracağız. Şimdi videoya geçebiliriz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Audio Jungle. Audio Jungle.